Türk adı tarihin derinliklerinden geliyor. Peki bu isim nerede ortaya çıktı? İlk izler 420 tarihli Pers metinlerinde görülüyor. Çin kaynakları ise 542 yılında Türkleri kayda geçirmiş. Ancak adını tarihe kazıyan ilk resmi devlet 552'de kurulan Türk Kağanlığı'dır. Yani bizim bildiğimiz Göktürkler. O dönemde devletin adı sadece Türk'tü. Bazen iki heceli olarak Türk olarak yazılmış. Orta Asya'dan Kore'ye, Karadeniz'den Tibet'e kadar yayılan bu devlet Türk adını tüm dünyaya duyurdu. Peki Türk ne demek? Tarih boyunca güç, kuvvet, olgunlaşmış topluluk anlamında kullanıldı. Fakat farklı farklı kaynaklarda farklı şekillerde de kullanılmıştır. Orhun yazıtlarında da bu isim resmi olarak yer aldı ve bugünkü kimliğimizin temelini attı. Binlerce yıl sonra bile Türkler Balkanlardan Çin Seddi'ne kadar geniş coğrafyalarda iz bırakmaya devam ediyor.